Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10, sezon 2 Dünya Nasus birisi. Bugün Master 279 LP hesabımızı ufaktan Challenger'a doğru kasıyoruz. Nedense Master Elo attı yani. Normalde böyle atmazdı. Kesin şu Evelynn bakın 30 level falan. 35 level böyle %80 kazanma oranı. Şu an bakmadım, bak beraber bakıyoruz, açıyorum. Güncel Nasus birincisiyiz halen. Evelynn 70 level, 300 LP, %56 kazanma oranı. Bu adam hile olabilir. İçimden bir öyle bir şeyler diyor. Elmas 1, Elmas 2, ustalık 169, ustalık 316, rakip bot lane'in win rate'i bayağı iyi. Bizim takımda bu şekilde. Bizim bot lane 49 win rate, 50 win rate. Bu da 51. Sadece kartuşta ben oynuyorum sanırım. Nasıl başlasak? Oran yüzüyle başlayacağım. Girdim rün ve şah dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Yarı can Pantheon. Pantheon şu an oyunu oynayamayacak bu arada. Güzel. Pantheon fena sattı lan. O nasıl bir satıştı öyle? Keşke E açmasaydım dedim. Adam da win trade mi bu yazdı bak. Arkadaşlar bugün biraz chill oynayacağız. Şimdi geldik uzaktan Pantheon'a, E yeteneğimizle dürtüyoruz. Olayımız zaten bu. Bu adam gerçekten kötü oynuyor bu arada bak. Klikleri de baya kötü. İlginç. Ben cidden şeyde şaşırdım ama yani. 279 LP'yiz. Karşıya master atıyor. Oyun bir şeyleri test ediyor şu an üzerimizde. Yine bir mana akışı yüzüğü alalım. Üzerime gelmeyi deniyor. Evelynn de burada değil. Niye üzerime gelmeyi deniyor? Bir tane daha E'ye verdim. Karışımızda bastık. Çocuk kuduruk ya. E'yi çok kötü attım ha. Map kapatmanın mantığı nedir? Tahminim varsa sonrasında da ben cevaplayacağım. Uzaktan dürtmeye devam. 118 damage attım. Arkadaşlar nasıl oynaması gerçekten çok basit. Karşınızdaki karakter sizi dürtse de her türlü kazanabiliyorsunuz. Büyük milyonu kaçırmadım, harika oldu. Dakika 4'te Peksimet gelecek, oradan bir mana kazanacağız. Ne oluyor abi? Senle hile mi bu arada, nasıl titredi öyle? Uf, takım kavga etmeye başladı. Güzel. Teşekkür ediyorum ama Riot'a 50 win rate takım attığı için. Dakika 4 Peksimet geliyor. Geldi de. İzle chat şimdi. Bu sezon birinci olacak mısın abi? Şu an birinciyim zaten de dünyada birinci değilim. Onu da alırız ya. Challenger olmam gerekiyor. Aleti bassak.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Ölüyorduk ha. Vallahi araya gidiyorduk chat. Nasus'la Pantheon solo killiyoruz. Daha ne olsun ki? Beyler takımda Tao var. Sakin, sezon 8-9-10 dünya rank 1 yazmış. Bakalım bana kim laf atacak şimdi. Ayakkabı mı alsam bunu alalım, ilerleyelim. Küçükler gidiyor. Buraya da ben ilerlemeyeyim ama ya. 3 level adam. Ben oraya yürüyemiyorum ya. Kent yazayım. 6 level olduk. Belki oynarız.
Ally has been slain. You have slain an
Öldü lan adam.
double kill.
You have been slain.
Onu keserse asist alacağım. Asist lazım yazayım. İlginç şeyler oluyor. Adam ölmedi. Kuleye öldü. Gragas baya kötü oynuyor bu arada. Baya ama. LOL kızları tier list yap artık ne olur. Yapacağım kankam. Çok istediğinizi gördüm. Yapacağım. Neredeyse 60 stack olduk. Stack sayımız kötü. 150 shutdown veriyorum. Geldik E atmaya devam. Ultimin gelmesini bekleyeceğim. Agresif yapamam, shutdown veriyorum. Aa, artık vermiyorum, güzel. Büyük minyon alırken üzerime oynayacaktır.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Allah şansa yaşıyoruz abi hayatı. Ben hızlıdan bir base daha atacağım. Bunu almasak mı ya? Abi Tanrıçı ile başlamak mantıklı mı? Mantıklı da. Bu eşleşmede öyle başlamak istemedim ya. AP daha iyi. Abi sen mi çok iyisin yoksa rakip mi kötü? Rakip kötü. Kendimi iyi dersem egoist oluyorum sonra. Demeyeceğim. Yani dünya birinciliğine doğru ilerliyoruz. Şu anda TR birincisiyiz. Birileri buraya gelmek üzere. Uzaktan dürtelim. Büyük minyonu kaçıracağız mı? Bayağı üzücü oldu. Bu baitliyor beni şu an. Ne oluyor? Tamam, rakip takım oradan dolandı. Yine bir şey yapamayacaklar. Kankacım öyle bir gank atmak yok ya. Sen nasıl bir oyun oynuyorsun? Sürekli base atıyoruz ya. Aa, ejderi çaldırmış galiba. Beyler yazı yazmayı taşıyacağım dedim. Katarina geldi top lane'e. Tekrardan bir devam edelim. Videoyu izlerken like atmadıysanız like atarak destekleyebilirsiniz. İkinci kanala şöyle bir 2000 like yeter herhalde. Yasuo Ortancı hoş geldin. Bugün normalde yayın açmayacaktım chat ya. Kendimi kötü hissediyorum ya. Dedim yine de açayım. İnsanlar izlesin. Öğretici bir şeyler yapalım. Ama şu anda takım çok kötü bir şekilde feedlemeye devam ediyor. Alt koridor kulemiz gitti. Pantheon ultisi gelir mi buraya? Pantheon AFK da olabilir diyecektim, geldi. Bir base daha koyalım. 5 altın.
Before that. Double kill.
Ya bu Gragas vallahi trollüyor bize ha. Neyse shutdown Senna'ya gitti ama Senna da kasılırsa çok güçlü. Bu oyun çok sıkıntı. 5 altın alamadık. Ben bir donmuş yürek alayım, sonrasında gidelim bir büyü direnci kasalım. Öldü mü? Ölüyor gibi ama ölmüyor. Ölüyor mu? Ölmedi. Sadece chat'i yazmazlarsa kazandıracağım oyunu. O kadar diyorum. Buna Q atmaya çalışacak, ölecek orada. Ulti atma lütfen.
You have slain an enemy.
Baya berbat oynuyor. Bu hesabı satın almış olabilir.
Ha, flash atıyor adam bana ya, şaka gibi. Jhin'e de laf atamıyorum ki, adam beni savundu dedi işte Tao var takımda, kazanırız. En sevdiğim yemek Adana kebap ya. Of, dört bir yandan fidliyorlar. Şunu alacağız chat. Ejder çıkıyor, ejdere gidelim. Donate linkimiz yok ya maalesef. YouTube üzerinden atabiliyorsun süper teşekkürler vesaire. Ya da üye olmak istersen üye olabilirsin. Neden bir canı kalıyor mesela? İki canı kalmış. Chat bak. Donmuş şurayı bitirelim. Bir tane büyü direnci alalım. Rakip takımın içinden geçeceğim. Ya bir defa bana kartuş gelince fidlemesin ya. Her zaman mine olur. Benim takıma ne zaman Kartuş, Talon, Katarina bunlar gelse kaybettiriyor. Bak o da oradan ölüyor.
An ally has been slain.
Kanka fırlatmayaydın ya.
Enemy has been slain.
50 bin rate takımla böyle ya. Belli zaten yani. <laughs> Bak. Sürekli bir fight oluyor oyunda. Güzel. En azından bu sefer shutdown alabildiler. Biz bir ayrı kittirmemizi yapmaya devam edelim. Şu an oyunda ejder de yok, bir şey de yok. Savaş olmayacaktır diye düşünüyorum. Dakika 16'da da neredeyse bir 300 stack olacağız. Az kaldı. 309 stack güzel. Tapa geliyorlar. Bir kişi gelse okey de 10 kişi geliyorlar ya. Ulti basma lütfen. Büyü direncim yok. Evelynn görünmüyor. Gelebilir. Mid'de görünecek mi diye baktım. Bak mid'de halen görünmedi. Bence adam bende. Exhaust'u ona bekleteceğim. Harbiden 1v9 taşımacılık oluyor ha. Oyundaki renk ayarlarım arkadaşlar farklı ya. Özel ayarlar yani. Onun için ayrı bir video yapmam lazım. Göstereceğim birazdan, bekleyin. Bak şimdi. Oyun filtresine geldim. Renk ayarları böyle. Burayı bir ekran görüntüsü alın. Aldıysanız oyun içi böyle. Burası da 2560'a 1440 yani 2.5K'da oynuyorum. 1440p'de oynuyorum yani. Ben gank yiyeceğim. Çok sessizlik oldu. Kata geldiyse yanında Evelynn de vardır bence. Ona özelde bir arındır aldık. Evelynn burada. Ben yarayacağım mı burayı yani? Niye bir can kaldın yine kardeşim? Arkadaşlar 3 kişi midde gördük. Aphelios halen midde. Evelynn görünmüyor. Evelynn ufaktan bana geliyordur. Katarina da burada. Evelynn'i şurada yakaladık mı? O mu bizi yakaladı? Oo, Yettle Zebani Nasus'lu oldu. Günün ilk üyesi. Hoş geldiniz beyefendi. Teşekkür ederim desteğiniz için.
An ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Ally has been slain. An enemy has Slain. Shut down. An enemy has been slain. Down.
Özgürcan da iyi olmuş. Hoş geldiniz Özgürcan Bey. Şimdi vadi burayı yarıyor. Biz de buradan bitiriyoruz. Yayınlar her gün değil ya, benim keyfimce. Şimdi her gün desem her gün açamıyorum. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey. Bugün mesela birinci kanala video attım ya. O videonun içinde 3 tane maç var. 3 maçı atmadan önce 2-3 tane daha maç attım. Yani toplamda 6 tane maç oynadım değil mi? Bu kafamızda. Bir video için 6 maç oynadım. Sonra ikinci kanala video atmaya çalıştım. Onun için de 2-3 maç oynadım. 9 maç yapıyor. Onun haricinde ilk kanalın 3 videosunu editlemeye çalıştım. Editledim de hatta. Yani günüm çok dolu oluyor benim. O yüzden her gün yayın açamıyorum. Ama şu an bir düzene oturttum. Belki yarın da açarız yayın. Bir de kendimi rahat hissetsem yayın açacağım da hani bu hastalık beni bitirdi ya. Ne zaman hasta olsam böyle bir ölüyorum abi. Bayağı bir büyü direncimiz falan var. Katacım selam.
Killing spree. Shut down. An ally has been slain. Your team has
Biraz tryhard'a bağladım, konuşamıyorum yine. 500 stack olduk. Başlamak biraz saçma ama ya. Börce Firavun'la üye oldu. Hoş geldiniz.
down.
Evelynn avlayalım burada. Ben Evelynn olsam ne tarafa giderdim? Şunu alacağım bir daha. Buradan da bunu alacağım. Ölümsüz Nasus Build'ine hoş geldiniz. Bu videoya bir anda 3000 like'ınızı atmazsanız tao rüyanıza girecek. Yemek yediğini görüyorum zaten, afiyet olsun. Enemy nasıl killing spree oğlum? Bu adam nasıl killing spree?
An enemy has been slain.
Evelynn araya gidiyordun ha. Acaba kaç zırhımız büyü direncimiz var? Bayağı da zırhımız büyü direncimiz var.
Unstoppable.
O kadar zırhım büyü direncim var ama Evelynn yine sana tek atıyor. Yalnız 3300 hasar yemişim bu hayvandan. Nasıl oluyor? Bize bir tane de Randuin lazım. 4 eşya çünkü. Ben bazen oyuna dalıyorum abi. Adamların kaç eşya olduğuna bakmıyorum. Böyle ölüyorum sonra.
An enemy
Güzel. Bunu satacağım. Bir tane şundan alacağım. Birazcık Dominik default, evet. Bu adam nasıl anladı orada olduğunu onun? Totem yoktu. 283 zırh, 216 büyü direnci. 5v5 atalım dedim. Hayaletimin olması lazım. Hayaleti bekle. Gelmeleri lazım ama. Kartuş kardeşim küstü bize galiba, anlamadım ki. Yakalarsam Aphelios.
You have been slain.
Gitmiyor mu senin yavaş şey ya? Gölge.
You have slain an enemy.
Evelyn Alive. Evelyn Alive.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Hemen atlayacak içeri.
Your turret has been destroyed.
Direkt vurmadım.
Has destroyed a turret.
Bitirmeye oynayalım.
Team has destroyed a turret. A summoner has
Let's go. 300 LP olduk arkadaşlar. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Artı 22 LP geldi. Nasus ile S kazandık. 11-4-6. 14.500 altınla oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Bakın yaklaşabilen kimse var mı? Kimsecikler yok. Hasar tablosuna geldiğimizde de 24.253 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Burayı da bir göstereyim sizlere. Burada da kimse bizi geçemedi. Şöyle bakabilirsiniz. Kulelere toplam hasarda 12.000 ile. Yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Bize oyunu kazandıran şeyler neler? Öncelikle skor, altın, hasar, kulelere hasar. Hepsini bir güzel yaptık ve kazandık. Bir de S kazandık üzerine. İki tane honor gelmiş. Takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ufaktan videonun kapanışını yapalım. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmişse dislike atmayı unutmayın. Yorum bırakın, abone olun. Seviliyorsunuz. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.